I've been in a run, jumped off for the sun. With my gun, with my black gold guns, I'm no fun, I'm no fun.
Kaşar peyniri, gravyeri, kazı ve çok daha fazlası. Kars lezzetleri İstanbul'da buluştu. Sadece memleket hasreti çekenler değil, doğal ürünlerin tadına bakmak isteyenler de sıraya girdi. En çok ilgi ise Kars kazı gördü.
Çevir gazı yanmasın. Kars kazı, Kars Ardahan'dan getirdik efendim.
Tüm Türkiye'yi burada bekliyoruz.
Davuluyla, zurnasıyla, kazıyla, kaşar peyniriyle Kars, Ardahan, Iğdır İstanbul'a geldi.
Kars kaşarı, balı, gravyeri, kazı, göbeği
ve dahası yöresel lezzetler bu kez Beylikdüzü'nde buluştu. Ziyaretçiler hem eğlendi hem doydu.
Ben Erzincanlıyım ama Kars'ları da çok seviyorum.
Kars deyince aklınıza ne geliyor?
Kaz.
Kars dediğimiz aklımıza peynirimiz gelir.
Kaz deyince hemen gözümüz parlıyor.
İşte mis gibi kokusuyla Kars kazı. Tabii bu hale kolay gelmiyor. Yarım saat suda bekletiliyor, ardından 2,5 saatte fırında pişiriliyor ve sonrasında da işte bu eşsiz lezzet ortaya çıkıyor.
Fırında daha lezzetli oluyor çünkü 2,5 saatte pişiyor.
Özlemiştiniz herhalde.
Hem de çok.
Servisimiz de bu şekilde pilavıyla falan. Afiyet bal şeker olsun.
Çadırdan alışveriş yaptık. Sonra geldik kaz yiyoruz.
Asansörde kaldık ya.
Aldım bir koydum amına koyayım bak o ara benim de hangi müzik çalıyor biliyorsun? Bak bu müzik. Görüyor musun bu düğmeyi? Bu düğmeyi boşuna yaptırmadık ha.
Asansörde kaldık ya.
Şavdi bak bunlar bizim için. Pardon canım gene mahalledeyim. İmajlarınız da baya komik. Modus baba bizi hiç sorun değil. Benim gibi olduğunu hadi farz et. Arabanı çeksene sana zahmet. Thomas Shelby kol kafa kasket. Onlara benden bahset. Çek bir duman dedi çektim nefes. Altımda bir Mercedes Benz. Gaz ver yok bizde geri vites. Kafanı yorma sen sesini kes. Zarlara at ya da buradan defol. Gece yarısı çaldı bir telefon. Zaman geçer dondurma gibi. La vida loco hem de o şekil. Vum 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 vum. Dumanım lokomotif.
Bakır sen yapamazsın. Sprite limon diga alternatif. Şavdi sağ koltukta eskasa benz. Kuzenler benimle giyer kefen. Madem huzurlu yaşam bize haram. Alayına falan filan. Hepsi neden beni taklit eder?
I've been in a rut, up, for the sun. My gun with my black gold guns, I no fun, I no fun.